İşmiş. Ne işiymiş görelim bakalım şimdi.
Ya Cemre, ben babama benziyorum işte ya.
Babana mı benziyorsun?
Ha. O da sinirlendiğinde yakıp yıkardı böyle, telafisi olmayan şeyler yapardı. Ben de ona benziyorum. İstediğim kadar kaçayım olmuyor.
Bence benzemiyorsun. Hatalarında yüzleşmektense onlara birer neden arıyorsun.
Ne alaka ya?
Çok alakası var. O cümleleri baban söylemedi bana. Sen söyledin. Bir tercihin var yani. Onun gibi davranmamak. Ama sen hatayı yapıp suçu babanın üstüne atıyorsun.
<laughs> Şimdi babam suçsuz mu oldu yani?
Ben öyle bir şey söylemedim. Ya yine anlamak istediğin gibi anlıyorsun. Senin hayatında baban büyük bir sorun evet ama bizim hayatımızda değil. Bence sen hatalarından kurtulabilirsin. Yani bunu yaparsın biliyorum.
Nereden biliyorsun Cemre Hanım ya?
Çünkü seni tanıyorum. Neye nasıl tepki verdiğini biliyorum.
Ben de seni görmeyi çok seviyorum.
Bunu karakolda da söylemiştin. Seni gördüğüme sevindim demiştin.
Hı. Hatırlıyorum.
En azından konuşabiliyoruz. Arkadaş olarak.
Dur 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 bir dakika dur. Bak şimdi ayrıldıktan sonra arkadaş olarak hayatlarına devam eden insanlar yok mu? Var. İki medeni insan gibi böyle gayet. Arkadaş arkadaş kalıp. Ama ben onlardan değilim ha. Ben sevdiğim kadından ayrıldıktan sonra onunla arkadaş kalanlardan değilim. Olamam yani. Ben şimdi bir yol bulmuşum. İnce ince o yoldan yürümeye çalışıyorum. Bir pırıltı yakalamışım orada. Sen eğer o yolun sonunda beni arkadaş olarak bekliyorsan ben yokum.
Ben de sana şöyle söyleyeyim. Senin affetmeni seviyorum dedin ya.
Evet dedim.
Ben daha ne kadar affedebilirim onu bilmiyorum.
En ağır taşı hep sona saklıyor ya. Kan revan içinde kaldık ya.
Kadir.
Zeynep senin ne işin var burada?
Ben de geleceğim.
Ya arabaya dön.
Ya hayır.
Arabaya dön. Kızım iş bu iş. Anladın mı? Deli misin, divane misin sen ya?
Tamam, ne işiyse girip ben de göreceğim ne işiymiş.
Zeynep arabaya dön.
Ya dönmeyeceğim.
Zeynep geri...
Buradan mı giriliyor?
geri... Allah'ım ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bekleyeceğiz mi böyle?
Bir kadını diyor daha ne kadar bekleteceksiniz demek istiyor.
Buyurun.
Burası bayağı kumarhane.
Şey, Sen ne sanmıştın?
Ne bileyim ben pavyon gibi bir şey bekliyordum.
Ömrümün sonuna kadar kalbimin bir tek sahibi olacak. Bu lafı hatırlıyor musun?
Tamam anladım. Yani buraya sen bir iş için geldin, okey.
Zeynep,
Hı?
senin burada beni beklemen lazım biraz.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Halletmem gereken bir mevzu var.
E ben?
Tek başıma halletmem gereken bir şey var. Buraya gel. Hocam merhaba.
Buyurun.
Biraz yaklaşır mısın? Şimdi ben bir yere kadar gideceğim. Hanımefendi burada tek başına beni bekleyecek. Ee, eğer başına herhangi bir şey gelirse, ne bileyim öyle bir yan bakma, öyle bir çapraz bir durum söz konusu olursa, bu işi yapan arkadaşı ondan sonra senin ızdırabını...
Kadir'cim, bence arkadaş seni gayet iyi anlıyor değil mi? Anlıyorsunuz.
Evet, anladım.
Bak anlamış.
Anladın değil mi?
Hı hı.
Güzel.
Hadi sen git. Ben zaten kendi başımın çaresine bakarım.
Tamam, çok fazla uzun sürmez.
Merhaba.
Merhaba. Bekliyorsun.
Pardon, neyi bekliyorum ben?
İçeridekilere sormadan geçemezsin.
Ya kardeşim ben onları görmeye gelmedim ki. Ben seni görmeye geldim.
Kime baktın birader?
Geldi. Kadir Adalı ölmeye geldi.
Gelsin. Burada Zarif adında bir şahsın emaneti var.
Bu mu?
Aha. Onu almaya geldim.
İşte burada. Hadi bir de almayı dene.
Beni sizden ayıran merhametim. Ondan vazgeçemem.
Bırak öldüreyim. Adam ayağımıza kadar gelmiş. Birazdan çekip gidecek. Bırak işini bitireyim.
Gitsin.
Ne demek gitsin? Bu adam yüzünden on milyon euro kaybettin. Her şeyin sorumlusu bu adam. Bırak bitireyim.
Gidiyor musun?
Gidiyorsun.
Kızı seviyor. Kimseyi bu kadar çok sevmedi.
Oğlunu seviyor ama.
Cemre ben ufak ufak uzuyorum eve.
Hayır gitme.
Cemre, kızım.
İyi akşamlar.
Konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Yalnız konuşalım.
Yo, Kerem'in önünde ne konuşmak istersen konuşabilirsin benimle.
Ben başkalarının yanında konuşmak istemiyorum. Evimize gidelim istersen, ha? Orada konuşalım.
Benim evim burası baba.
Delirdin mi sen kızım? Burası evin falan değil senin. Bak bu insanlarla görüştüğümüzden beri ne hale düştüğümüzün farkında mısın?
Farkındayım.
E o zaman niye bunun yanındasın?
Kerem. Benim adım Kerem.
Kerem lütfen.
Cemreciğim, niye bunun yanındasın?
Öyle olmasını istediğim için.
Yanında olmak istediğin adamın bana silah çektiğini biliyor musun?
Biliyorum. Bundan mutlu da değilim ama Kerem bunun farkında zaten.
Farkındayım evet.
Bir daha da olmayacak. Ama ben, ben hala senin ne yaptığını bilmiyorum baba. Bugün de, geçmişte ne yaptığını bilmiyorum. Ben Kerem'den korkmuyorum. Ama senden çok korkuyorum.
Ben senin babanım kızım. Benden niye korkasın ki?
Benden sakladıklarından olmasın.
Ben senden bir şey saklamıyorum.
Saklıyorsun. Kendi kızından bir şeyler saklıyorsun. O yüzden beni ikna etmeye çalışma. Seninle gelmeyeceğim. Söyleyecek de başka bir şeyin yoksa ben eve geçiyorum, üşüdüm. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cemre. E, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kadir.
Hı?
Artık annene gitmen lazım, kaçma.
Zeyno otuz beş yıl kovaladığım şeyden kaçamam ki, mümkün değil. Sadece ben kızgınım biraz ya. Öfkeliyim çok.
Daha annenin anlatacağı şeyleri dinlemedin ki. Bırak annem bir anlatsın. Sen kafandakileri sor. Ondan sonra karar verirsin affedip affetmeyeceğini. O kadar önyargılı olma, annen sonuçta.
Çok seviyorum.
Sevilmez mi ya anne sonuçta?
Sevilir. Ama ben seni, seni çok seviyorum be Zeyno. Çok.
Bu kadar çabuk mu?
Ben var ya ben seni yedi yaşımdan beri seviyorum.
Ben bunu duymayı o kadar uzun zamandır bekliyorum ki. Ben de seni çok seviyorum Kadir.